Herkese merhaba. Bu videoda OWASP A P I güvenliği kapsamına girmiş, A P I güvenliği denince akla gelen en tehlikeli açıkların başında olan BOLA yani Broken Object Level Authorization açığını TryHackMe'de bir oda üzerinden anlatacağım. Ama ondan önce basit bir hatırlatma geçmek istiyorum. Bu bir eğitim videosudur. Bu videoda öğrendiğiniz teknikleri yalnızca izninizin olduğu sistemlerde yapın. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. A P I nedir bunu bir anlayalım. Application Programming Interface yani A P I farklı yazılımların birbiriyle konuşmasını sağlayan bir araçtır. Diyelim ki bir banka uygulamasına girdiniz. Haliyle bu banka uygulaması bilgileri kendi üretmiyor. Başka sistemlere A P I aracılığıyla soruyor, aldığı cevabı size iletiyor. A P I'ler sistemin en hassas kapılarıdır. Bir web sitesi kapalı olsa bile A P I çalışmaya devam edebilir. Bu nedenle A P I zafiyetleri kritiktir. Çünkü bir hacker bir A P I'nin zafiyetini bulur ve sömürürse verilere ve işlemlere doğrudan erişir. Başkasının kişisel bilgilerini görebilir, para transferi, sipariş, silme gibi işlemler yapabilir, sistemin tamamını kontrol altına alabilir. BOLA açığı da en tehlikeli A P I açıklarının başında gelir. BOLA aslında I D O R yani Insecure Direct Object Reference açığının A P I dünyasındaki karşılığıdır. Bir kullanıcıya erişmemesi gereken bir objeye sadece I D'yi değiştirerek erişebiliyorsa bu açığa BOLA denir. Örneklerle daha iyi anlayacaksınız. TryHackMe'den OWASP A P I Security Top on odasını açtım ve üçüncü göreve geldim. Bahsettiğim gibi bir A P I isteğini sadece I D'yi değiştirerek başkasının kişisel verilerine erişebiliyoruz. Odaya girerek daha detaylı okuyabilirsiniz. Örnek makinede get metodu ile yapılan bir A P I isteği var. İsteğin sonunda user beş yazan bir alan var. Bu isteği gönderdiğimde bana dönen cevap no content, yani böyle bir içerik yok oldu. Demek ki I D'si beş olan bir kullanıcı yok. Ben de I D'si üç olan kullanıcı var mı kontrol edersem ve sistemde BOLA açığı varsa üç numaralı kullanıcının bilgilerine erişirim. Başka I D numaraları denediğimde başka bilgileri görüyorum. TryHackMe odasında bu konu resimlerle de anlatılmış. Zafiyetli bir makinede I D değiştirip istek attığımızda iki yüz ok yanıtını dönerken korumalı bir makinede dört yüz üç hatasını almış. Çoğu sistem kendini korumaya alıyor. Bu korumayı da kullanıcı değil objeyi yetkilendirerek yapıyor. Ama yine de bazı güvenlik analizlerine göre BOLA zafiyetleri A P I saldırılarının yaklaşık yüzde kırkında gözlemleniyor. Yani A P I saldırılarının neredeyse yarısında bu tür bir açık bulunuyor. Her neyse, umarım faydalı olmuştur. Eğer keşfetten geliyorsanız kanalımda C T F çözümlerine ve birçok içeriğe göz atabilirsiniz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.